Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün kazan kebabı yapacağız. Şöyle 4 adet patlıcanım var. 2 tane doğranmış domates, küçük doğradım. 1 adet biber, 1 adet soğan ve 300 gram kadar kıymam var. Ben patlıcanları bu şekilde verev olacak şekilde kestim. Bir taneyi hatta size göstermek için kesmedim. Hazır bıraktım. Şöyle bir parmaktan biraz fazla, iki parmaktan kısa olmak üzere hepsini verev bir şekilde kesiyorum. Sonra bunları dolduracağım. Şimdi malzemelerimi karıştırıyorum. Soğan, biber, şöyle bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Siz damak zevkine göre değiştirebilirsiniz bunları. Benim kıymam yağlı olduğu için şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ döküyorum. Bunları yoğurup karıştıracağım şu anda. Evet arkadaşlar, harcımı karıştırdım. Şöyle şu şekilde patlıcanların kestiğim kısımlarını iyice dolduruyorum harçla. Tavaya dizeceğim bunları. Patlıcan koptuğu zaman hiç önemli değil. O şekilde doldurabiliriz. Bu şekilde doldurmaya devam ediyoruz. Döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı tuz, bir bardak su.
İyice karıştırıyorum. Bu aşamada yarım çay bardağı kadar da yağ koymak gerekiyor, sıvı yağ. Fakat dediğim gibi benim kıymam çok yağlıydı. O yüzden yağ almayacağım. Ve ocağa götürüyorum. Kısık ateşte bir saate yakın pişecek. Yalnız ateş çok kısık olacak. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Evet, harika bir yemek oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hayırlı günler.